Bay bay. İki enayi. İki enayi. Bak bu sefer enayi cidden.
Benim arabam çok hızlıysa benim problemim ne? Ha, ben hatırladım.
Gaza fazla basman.
Bu yarışı hatırladım ben.
<laughs> Zor. Gaza fazla basman senin problemin. Nereden gidecektik lan?
İtfaiye musluğu tekerleğin arasına girdi ve ben takla attım.
Hayır ya, hayır içeri.
<laughs> Gözümün önünde patladı.
Pardon ge- efendim. Geçiyor, kapıyı açar mısınız efendim? Şey, checkpoint alıp geliyorum bir saniye. Bekle orada.
Beklemem.
Ya korkak.
Korktuğum için beklemiyorum.
Korkam bile yok.
Senden korkuyorum. Bu nasıl giriş? Ha, böyle bir giriş.
Kerem çok yukarıdan gitme, çok aşağıdan da gitme.
Aa, anladım ne demek istediğini. Lan düzgün de oturmuştum ilkinde.
Bu cidden Krieger'lık değil, çok hızlı. Krieger acayip hızlı olmuyor yani.
Zentorno tam oturuyor. Zentorno gidiyor. Zentorno yarışmacımız Zentorno bitiriyor.
Cidden Zentorno ile test edildi çok.
Dönmüyor lan bu.
Hatırladım ben, boş ver.
Sen nasıl çıktın lan oradan hemen?
Pardon. <chuckles>
Nasıl dönmüyor? Krieger en, en güzel dönen arabalardan bir tanesi.
Kerem.
S yirmi ma.
Düzelteyim mi? Yardım lazım mı? T yirmi mi?
Şey buradan değil arkadaşlar. Şey, zor.
E zor harbiden.
Mega wall ride.
Mega mı? Güce iyi uykular.
Böyle oluyor. Zorlu.
Uf, Wallride'ın zorluğuna bak. Abi bu...
Bak.
Yukarıdan gidin ha.
Abi ben yolun aşağısına düştüm. Tekrar Wallride'e çıktım. Öyle zor bir Wallride. O kadar zor bir Wallride'ti ki gerçekten yola inip
Evet.
Çok tepki
tekrardan bağlanmam dışında bir zorluğu yoktu. Teşekkür ederiz.
Dümdüz harita.
Zor. Rüzgar
yirmi altı kilometre.
Elleme lan. Elleme lan. Elleme lan. Şşş.
Arabayı mı?
Dokundurma lan. Lan.
<chuckles> Adam sanki düşüyor lan.
Güce sapık mısın Güce? Git Arda'yı elle.
Allah'a emanet.
Lan. Sana şimdi göstereceğim ağzını. Allah.
Bu araba okunmuş.
Gücü ben onu hallettim. Gücü ben onu hallettim, sıkıntı etme.
Arda'ya dua et.
Arkadaşlar umarım buradan gidiliyordur.
Gücü bizi yanlış yola soktu.
<chuckles>
İki yerden de gidiliyor, merak etme.
Ağzını kırdığımın geliyorum bekle lan. Hırr.
Ben o kadar bilenmiş ki bana vurmadı bile.
Hırr.
Bena?
Onları.
Salaklar.
<laughs> Sana ne oldu? Sen aşağı mı düştün? Aşağı mı düştün?
İkinizi de attım, ikinizi de, ikinizi de geliyor.
Sağ. Ben aşağı düşmedim ki zor.
Geliyor Gülce, sana bir şey geliyor.
Lan nereden gidiyorsun?
Ya of ya. Ben böyle seviyorum.
Mal.
Canım sıkılır ters yoldan giderim. Al rüzgar ver rüzgar. Al rüzgar ver rüzgar. Devir onu devir onu.
Ha salak. Yer miyiz o Anadolu çocuğu peki yer mi?
Yedi. Yedi bu arada bir tane enayi.
Gülce mi?
Evet.
Gerizekalı.
Ya ben bilerek vurdum ki fake fren bastım fark ettim.
<laughs>
Ama ben vurmak istediğim için vurdum.
Allah Allah. Bana karşı bir garezin mi var?
Evet.
Nasıl bir garez?
Öyle.
Salak. <laughs> Vuran mı?
Ben ama tek mal değilim.
Aynen. Bak benim önüme attı direği, ben geçemeyeyim.
<laughs> Sana garezim var, bilerek attım.
Zor.
Enayi.
Zor.
Enayi seni.
<chuckles>
Enayi hala önündeyim. Senden çok daha <laughs> aşağı gerizekalı. Gerizekalı. Salak.
Çarpıldı. Enayilik yapmayın da yardımlaşarak gelin geçmiyor.
E bu enayi bana vuruyor.
Yardımlaşmak garezim var.
Bana bilenmiş. Neden bana garezim var?
Ya bir anda geldi.
Neden geldi?
Sormak lazım.
Neden geldi? Lan yan yola girdim. Oha, yan yola atladım lan buradan, çok güzel gözüktü.
Bakalım kim o şanslı kişi?
Enayi.
Ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Uş.
Hop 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 yavrum.
Ballı yumurta.
Hop yavrum.
Hadi
Hop yavrum.
Vallahi.
ilerleyin.
Ana.
Kerem gel. G T büyük ihtimalle.
Hadi. Kolay olacak.
Ben fena ne yaptım?
Zort Edas. Aha alıyor rüzgarı. Aa. <laughs> Güzel. Çok pis geliyoruz Gülce. Gülce psikopat gibi geliyoruz.
Altıma sıçıyorum şu an.
Gülce. Zort Gülce zor. Mıtıfım var ya, uçak gibi geliyor arkandan.
Sıçtım.
Uy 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 uy.
Yüce,
Gülce havada geçtik. <laughs>
Zor.
Yüce seni var ya mahvetmeye geliyor seni, ben söyleyeyim. Enayiler bak.
Oğlum benim arabayı toparlaması kolay ki.
Ya of ya.
İstediğin kadar, istediğin kadar bulaş bana.
Allah'a emanet ol.
Gülce araban güzelmiş.
Biliyorum.
Bay bay.
Severim.
E, zort. E, zort. E, zort.
<unintelligible> Hı hı.
Az önce bir şey yapmamıştım ya. İlerisi viraj olduğu için yapmamıştım. Şimdi yapabilirim. <laughs> Enayi.
Şey şey benim arabamı toplamak kolay ya. Hayır bu arada gerçekten güzel topladım.
Arkadaşlar sıçtım ben.
Güzel.
Mıtıbım ne yaptın mıtıbım? Mıtıbım. Şimşek McQueen'deki Dinoco gibi.
Oyunum kastı.
Hop yavrum, hop yavrum. Sonuna kadar geçileceğim, hop yavrum.
Nasıl sıç?
Evet, burada ben düzgün uçamadım. Ben şu an nane. Aa harbi diyorum.
İnşaata düştüm.
<laughs> Ben de öyle bir şey oldum. Arda birinci. Zor, zor.
Aa, aa.
Gülce elendi.
Yo.
On Osiris bu arada. T yirmi ile oynatman gerekiyor arabayı yapmak için burayı.
T yirmi ile. Lan ya. Kesin koyup oturup direkt gittiği şey değil mi?
Evet o. Oyunum kasıyor.
Ben biraz arkadan geleyim.
Ay dümdüz, dümdüz gidiyorum şu an.
E biz de öyle yapıyoruz. <laughs> İkisi birden.
Ağzına
Evet.
Ha, ananı avradını.
Sola çarptırman lazım.
<laughs>
Ben Kerem yine kaçırdım. Salak ne yapıyorsun gerizekalı?
Arkama yaslandım, öyle oynuyorum ben de. Siz ne yaptınız lan orada?
Salak üstüne kırıyor düz yolda.
Oyunum kasıyordu.
Sola dönmesi lazım, dümdüz gidiyor. Önüme kırıyor.
A tuşu basmıyor.
Oh be abi.
Uy.
Oyunum kasıyordu arkadaş.
Aferin sana. Ah, oh.
Çok güzel oldu.
Ay hepinizi durdurdum.
Sarı kırmızı olmuşuz yalnız Mutlu ha, güzel ha.
Yes. Enayi nasıl o kadar arkada kaldı?
Ben vurdum da bir tane onu. Şöyle yaptım bak.
<chuckles> Böyle yapmadı. Ben, ben toparlamıştım.
<laughs>
Gel. Allah!
Bunlar zortladılar. E siz zortladınız. E bu otomatik wall ride zort.
Evet.
E bu kendi yaptı zaten. Ben hiçbir şey yapmadım. Enayi wall ride'ı.
Ya.
Ah!
Geri zekalı bana vuracağım diye öldüm.
Anasını satayım. Lan sana vuracağım diye senden kaçıyordum aslında arkama bakıp.
<chuckles> Oh, e bana önüme geç şey yaparak.
Dedim ki şimdi bu sağa doğru bak, sen sen anlamadın aslında.
Kerem, ben anladım anlayacağımı.
Sağ sağ bak şimdi sen bana doğru vurmaya çalışırsın diye senin önüne doğru geldim ki sen benim tersimde kalırsın bana vurmaya çalışırsan.
Anladım.
Yani aslında
İşte sana da iyiymiş. <clears throat> Cüce intikamını aldım ben Kerem'den. Ama sen hala Kerem'e yetişememişsin.
Hiç değiştirmiyor.
enayi çünkü.
Yolda kendi kendine kaza yapıyor. Ben an- anlamıyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Ya Kerem kafana Kerem kafana
Vallahi, vallahi.
Çok eğlendim resmen.
ya.
<laughs> Çok güzeldi.
Al sana.
Biriniz klip alabilir mi? Bakalım ne demiş.
Arda alsın dinleyelim. Arda da dinleniyor direkt.
Aldım.
Heh, söylemeyeceğim. Bakalım ne demiş.
Aha klip
Abi klip
Çok merak
alırken geçtim.
alırken çarpıldım.
<laughs> Klip.
Ya kafana vuracağım Kerem, düz yolda gidemiyoruz senin yüzünden.
ettim.
Ya buraya aynı nasıl gireceğiz? Ya girdik. Salak ya.
Niye böyle mal mal şeyler olurken çok eğleniyorum?
Tek sıkıntı benim oyunum hayvan gibi kasması.
İç kamerada yaptım. İç kamerada.
Oyun hiç kasmıyorum.
Kolay.
Ben hiç kamerada yapamıyorum.
Abi benim oyunum kasıyor.
Picasso mu?
Dün bu o kadar kasmıyordu.
<laughs> Benim oyunum Picasso.
Ben dün bunu yapamamıştım.
<laughs> Benim oyunum ressam. <laughs>
Kerem. Kerem iyi misin?
Benim oyunum Picasso.
Tamam da anladım da olabilir.
Kendim çizerim kendim. Yok komik değildi ki. Niye gülüyorum ki? Komik değildi. Gülme.
Hadi günü gününüzü yetmedi.
Komik olan Kırgız mı?
Kerem yanlış anlıyor bugün her şeyi.
<chuckles>
Gülce Kerem'i trollesene ona ben bir yetişeyim.
Ne diyorsun oğlum?
Gülce beni
Salak.
<laughs>
troller misin?
Arkadaşlar ben bir tane yapayım geleyim öyle.
Gülce beni troller misin?
İşte yapamayacaksın, orada kalacaksın.
Ya, trolleyebilirim.
Gülce beni troller
Oraya gelecek,
Ama şu an değil.
misin?
trolleyeceksin. Gülce her türlü oraya gelecek, yine trolleyeceksin.
Gülce beni troller misin? Gülce beni troller misin?
Looking for has been time.
Ya trollemem ya.
Gülce beni troller misin?
Hayır.
Gülce beni
Gülce sen troll müsün?
Ağzına sıçıyorum ona ya.
Aramızda on yedi saniye var.
on yedi saniye nedir, nedir ki ya? Şurada bir kere yansam yetiştin işte.
Aynen.
Ne var oğlum? Bir kere çarpmama bakıyor benim, senin bana burada yetişmen. Ama işte çarpacak mıyım? Orası var yani. Çarpacak kadar enayi miyim bilmiyorum. Değilim galiba. E Picasso?
Picasso sen trolleyemedin adamı bir tık.
Picasso?
Ne diyorsunuz ya? Ben bir haritayı yapabilir miyim? İlk defa. E benim nikahım!
Yapabilirsin Picasso.
Picasso kafana vurayım.
Ne oldu lan? Bu arada hız almanın hiçbir önemi yokmuş, onu anladım.
Ay.
Şöyle patlatayım mı lan size? Olmadı.
Her yeri patladı.
<laughs> E zor.
Her yerim patladı.
Cüce, Cüce yolda düz gitmeyi biliyor musun sen?
Arda yolun yolunda Ne?
Yaralar aynalar dayanmaz gönlüm.
Ay. Aa!
Bilirim acı. <laughs> Takla atmış lan.
Yolda düz gitmeyi biliyor musun sen?
<laughs> Takla attırdım zor.
Şu küçük yer için otomatik koymuşlar ya.
Harbiden lan. Ama güzel gözüktü ha. Güzel yetiş ama.
Abi ıy bu nasıl? Aa oturmadı benim araba.
on numara hayatım, on numara keyfim meyfim on numara. Tekte yapıyorum on numara.
<laughs> Ananın nikahı.
Wallride yapıyorum on numara. Tekte geçtim on numara. Harbiden bitirdim on numara. Gülce yine patlamış.
Gozlarım. Kerem, çekil hadi çekil öyle öyle. Çekil çekil ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Keyfim meyfim on numara. Hayatım keyfim on numara.
Ya beni ittirme sebebin ne peki?
Wallride yaptım on numara.
<chuckles> Çekil ben yapacağım.
Birinci oldum on numara. Ya oğlum ben orayı tekte yaptım da şimdi geldiğimde tekte yapamam.
Geçti önüm ya.
Şansa tekte yaptım az önce orayı ben. Harbiden çok lucky bir oturuş oldu benim oraya wallride. Ya T yirmi ya aşığım ya.
Yerimi dönmüyor arkadaşlar.
Nesi dönmüyor oğlum? Arabanın frene bir kere dokunuyorsun takır takır dönüyor. on numara araba bence.
yirmi dön.
Lan on numara T yirmi. Frene dokunduğun anda araba dönüyor.
Açıkçası dönme bakımından o ses bir kat daha iyi.
Dönüyor. T yirmi adamdır nokta. Bak yine yaptım.
Bunun tekerleğine Bana da bak.
Bitirdim ben Bu yarışı. Kapım açıldı. Kapımı kapar mısın?
Zor mum. Bir dakika ben uçacağım burada, ne olacak? Bir dakika durur musun? Ben burada kesin düşerim.
Zaten amacım oydu da olmadı işte. Burada biri dışarıda kalabilir işte. O mal ben olabilirim.
Büyük ihtimalle benimdir.
Ağzına tüküreyim, giremedim. Çık lan.
Teşekkürler.
Hedef belli, neden riskalıyım babacım. Ben geri dönmem. E, zortladım lan ben bayağı.
Abi ben de zor tuttum ki. Arda ikimizi beraber aşağı atıyordu.
Oyunum kasıyor oyunum. Oyunum kasıyor.
Ben orada koptum.
Evet o çok iyiydi de. Atsaydım klip alırdım.
Ben de Gülce'ye atıyordum az önce. Atsaydım klip alırdım.
Zor.
Ama benimki daha iyiydi kabul.
Evet evet, sen her zaman daha iyisin Batur'um. Gülce'ye attık. Oha durdu lan.
Babayı.
Abi fren ya. Arabada fren var.
Yok.
Aa, arabada fren mi olur?
<laughs> Salak.
El freni kapalı.
Keşke gitseydi. Keşke gitseydi.
Don't you?
<laughs> Çok güzel.
Kapar
Çok güzel olurdu gitseydi.
<laughs> Kapımı kapatır mısınız acaba?
Az önce de benimki
Biraz daha.
Hayır.
açıktı. Lan gitmeni çok bekledim ya. Niye gitmedin ki?
Gelmeni beklemek daha mantıklı bence ama.
Allah Allah. Allah Allah. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Ha vallahi.
Öyle mi?
Öyle.
Geleyim mi? Ananı dışarıda kaldım. Bir saniye arkadaşlar. Ben de sığabilirim aranıza. Motoru soktum.
Aa!
Aha motoru soktum, gücü çıktı. <laughs> Enayi gücü. <laughs> Ben arabanın motorunu soktum içeri.
Lan ne yapıyorsun?
Salak.
<laughs> Arkama bakıyor.
Don't
<laughs> Enayi gücü dedikten sonra benim sıfatı eşkal.
Arkadaş şarkı dinliyordum.
<laughs> Sala, salağa atıyordum az daha aşağıya bıraktım.
Şaka mısınız? Şarkı değiştiriyordum.
<laughs> Bir daha vursam arkadan düşecekti bu arada.
Şarkı değiştiriyordum. Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Herkes ayrı bir şerefsiz onun.
Ulan şerefsiz olsaydım seni ben orada atardım atardım.
İlerletmem bile şerefsizlik. Hadi yarı şerefsiz o.
<laughs> Zırlama.
Şey vurmaz.
Hadi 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 hadi.
Bana girmiyor.
Ya!
Orada iteklemeye devam etsen Arda'ya atmıştık Güllü'yü.
Hiç öyle bir şey olmayacak. Doğru değil.
Sağ ol, sağ ol.
Siz birbiriniz yiyin.
Dön lan önüne.
Sayende.
<chuckles> Tamam.
Şuradan dönebilir miyim?
Ben dışarıda kaldım. Ananı avradını. <laughs>
<laughs>